Özbekistan'ın Hive kentinde İslam İşbirliği Teşkilatı üye ülkeleri Turizm Bakanları 12. Toplantısı vardı. Toplantıda dönem başkanlığı Azerbaycan'dan Özbekistan'a geçti.
Özbekistan'ın Hive kentini 2024 yılı turizm başkenti seçen İslam İşbirliği Teşkilatı, Turizm Bakanlarının 12. toplantısını Hive'de düzenledi. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Genel Hüsrev Naziri, Özbekistan Çevre Bakanı Aziz Abdülhakimov ve üye ülkeleri bakanlarının katıldığı toplantı Kur'an tilavetiyle başladı. Toplantıda dönem başkanlığı Azerbaycan'dan Özbekistan'a devredildi. Azerbaycan Turizm Ajansı Başkanı Müşaviri Kenan Gulizade, Azerbaycan'ın dönem başkanlığında ülkede turizmin ilk 4 ayda %39 arttığını kaydetti. Özbekistan Çevre Bakanı ve yeni dönem Başkanı Aziz Abdülhakimov konuşmasından önce konukları İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi için bir dakikalık saygı duruşuna çağırdı. Abdülhakimov konuşmasında Özbekistan'da turizm sektöründe kaydedilen başarıları anlattı.
2023 yil yakunida O'zbekistonda turizm sohasi.
2023 yılında Özbekistan'da turizm tamamen yeniden canlanarak 7 milyonu aşkın turisti ağırladık. Turistlerin konaklama süresi ortalama 3 günden 10 güne ulaştı. 2030 yılına kadar yıllık 15 milyon turist düzeyine çıkma hedefi üzerine çalışacağız.
Abdülhakimov, İslam İşbirliği Teşkilatı üye ülkelerinde dijital turizm olanaklarını geliştirmeye çağırdı ve üye ülkeler bünyesinde tarihi yapıların restorasyonu fonu kurmayı önerdi.